Arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımın ofisindeyiz. Sizlere birazdan bu arkadaşımın Avrupa seyahatlerinde satın aldığı formaları ve atkıları tanıtacağım. Ve bunları tabii ki satıyoruz maalesef <laughs> arkadaşlar. İçlerinde bir forma var ki önce onu göstermek istiyorum ben. İzninizle. Arkadaşlar, Beşiktaş'ın Nobre forması imzalı formadır arkadaşlar. İmza atanlar en üstte Nobre. Şurada Bobo var. Altta Guti. Quaresma, bak Q7. Quaresma Q7. Rüştü. Ondan sonra Simao. Bizim Yıldırım Demirören dönemi arkadaşlar bu. Fabian Ernst. Bu muhtemelen şampiyon olduğumuz sezon. Şu Yok İbrahim yok İ nokta Kotbaş.
Nihat. Telibaş.
Ha? Yok. Bunu anlayamadım ama o da Nihat Kahveci arkadaşlar. İbrahim Toraman. Bu kim? Vallahi bunu da
Robert.
şey mi acaba? Yo. Babel. Yo, Babel değil ya. Babel olamaz değil mi? İşte arkadaşlar böyle iki tanesini okuyamadık. Bu isimler yeterli. Bunlar orijinal imzadır bu futbolcuların. Bu da böyle Nobre'nin forması arkadaşlar. Buradan başlayalım dedim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Evet, formalara geçelim. Arkadaşlar orijinal Juventus forması. İtalya'dan. Real Madrid formamız. Luis Figo 10 numara. Ondan sonracığıma yine Beşiktaş 100. yıl forması. Şampiyon olduğumuz sene. Bu formanın özelliği arkadaşlar, o şampiyonluğa kadar Beşiktaş kuruluşundan itibaren oynayan bütün futbolcuların isimleri yazılı. Yani 1903'ten 2003'e kadar oynayan bütün futbolcular. Bu yine nostaljik forma. Nostaljik Beşiktaş forması. Bu da yine 100. yılda giyildi. Ondan sonra arkadaşlar İbrahim Üzülmez forması.
Efsane Deli İbrahim'imiz. <laughs> İbrahim Üzülmez'in de arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bağdat Caddesi'nde kafeteryası var. Oraya gidebilirsiniz. İbrahim Üzülmez gerçi şu an kulüp çalıştırıyor herhalde ama. Ondan sonra arkadaşlar Kırmızı Şeytanlar, Manchester United, Sharp. Evet. Bende bir tane de orijinal Manchester United anahtarlığı var. Açılmamış. Onu da belirteyim. Onu da koyduk. Fransa milli takımı. Horozlar. Hangi senenin şu an bilmiyoruz ama muhtemelen bu şey olabilir. Şampiyon Brezilya'yı 3-0 yendikleri sene şampiyon olmuşlardı ya Dünya Kupası'nda. O olabilir bu forma. Ondan sonra şurada buna ne demiştik ya? Bunu tanıyamamıştık değil mi? Newcastle United arkadaşlar. Bir İngiliz efsanesi. Newcastle United'ın güzel forması orijinal. Şurada yine bir forma var. Bunu anlayamamıştık maalesef. Kusura bakmayın arkadaşlar. Belki arkadaşlar bilir. Gerçi Google Lens falan yapsaydık bunu bulurduk da şu reklamda. Böyle bir formamız var. Ondan sonra şurada arkadaşlar atkılarımız var. Atkılara <laughs> geçelim. Heh, yatay çekelim, yatay. Heh, heh. Juventus. Bu neydi? Nasıl okunuyordu bu?
Sen.
San Pauli. Bu İtalyan takım değil mi ya? Öyle öyle. San Pauli. Valencia. Ondan sonra neydi? Palermo. İtalya'dan yine arkadaşlar. İtalya'dan yine Livorno. Livorno atkısında da Che Guevara resmi var bu arada. Ondan sonra Udinese arkadaşlar. İtalya'dan devam ediyoruz. Bir Yunan takımı ama bitti mi? Ha, bir şey yok değil mi? Tamam. Juventus yine İtalya'dan. Ondan sonra arkadaşlar
Partizan.
Partizan. Partizan. Hepsi İtalyan değil mi atkıları? Şu an İtalya dışından bir şey çıkmadı. Dundee United İrlanda arkadaşlar atkısı. Bu neydi? Palermo yine. Palermo'nun bu şey ipek arkadaşlar. Yün değil yani. Malı ipek bunu.
Bunu <laughs> bir atkımız daha var ama bu biraz orijinal değil gibi gözüküyor. Beşiktaş'ın <laughs> çakma olabilir yani.
Çakma.
Bir amcamız bu işe girmiş. <laughs> Arkadaşlar bu ürünleri tanıtmak istedim. Belki toptan almak isteyen olur. Toptan almak isteyen olur. Teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.